Evet, selamünaleyküm abilerim. Ee, şu an Çayırova'da, ha, Gebze'de diyelim.
Gebze'de.
Ben Çayırova'ya geçemiyorum o yüzden. Gebze'de e, Karslı Bayram abinin yanına geldim.
Karslı Bayram.
Kendisi İstanbul'da hakem, e, baş hakem diyelim. E, onun kuşlarından almaya geldik abi, sağ olsun. Bana Ahmet abi, Mıllıco lakaplı Ahmet abi beni çağırdı. Bayram abimizin özel kuşları için geldim. Ee, abiler şimdi şöyle yapalım. Fazla lafı uzatmak istemiyorum çünkü Bayram abi gerekeni söyleyecek.
Aynen abi.
Kuşları anlatsın Bayram abim. Bir kırk tane kuş alacağız buradan.
Aynen abi. Bütün kuşlarımın arkasındayım abi.
Evet Bayram abi anlat abi sen. Buyur.
Kuş, kuşlarım uzun metrelidir. Zaten bilen biliyor. Yani çok insan zaten izlemiş. İzlemeye de devamlı geliyorlar. Yani uçursunlar. Beğenmedikleri takdirde seni değil beni arasınlar abi.
Aynen.
Ya ben giderim kuşumun kabahatini neymiş görürüm. Markalarını kesmedikleri takdirde. Her türlü kuşumun arkasındayım abi.
Abi Bayram abi diyor ki çok üst düzey kuşlar çoğu kişi de izlemiştir. Ee, çoğu kişide de var zaten.
İzle diyorum da izlemek isteyen de gelsin izlesin.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen abi bana da söyledi ama benim şu an zamanım yok.
Sana da dedim, dedim gel yarın sabah istediğini kaldır, at, izle, gör. Sen acele ediyorsun, götürüyorsun abi.
Aynen ki ben aynen acele ediyorum çünkü yetişmem lazım.
Ha.
Abiler kuşların hepsi uzun metraj, bol taklalı.
Bir dört tanesi uçmamış.
Şu dört tane uçmamış.
O da kendime damızlık yaptıklarımdan dolayı.
Evet.
Onun dahilinde hepsi uçmuş, oynattığım kuşlarımda.
Şöyle göstereyim abi. Bunlar e, uçurulursa altından yavru gelse ne yapacak?
Yavrularımı verdim sana. İkisinden, ikisinde de var yavruları.
Yavruları bende var evet. Aynen. E, ne yapar abi yavrular uçarsa?
Uzun metreli kuşlar abi. Bu yani sesli, bende zaten sessiz kuş yoktur abi.
Uzun metre. Aynen.
Benim kuşlarım bol taklalı uzun metreli kuşlardır.
Tamam. Yani uzun metreden kastın ne abi?
Abi demeyeyim de yani videolarımı açsın izlesinler abi.
Aynen. İsteyen Facebook'tan girip bakabilir Bayram abinin. Ne diye geçiyor? Bayram Bayram Oğuz diye geçiyor.
Bayram olsun.
Karslı diye zaten görürsünüz orada.
Girsin izlesinler abi.
Bayram Oğuz diye Facebook'tan girin abi.
Merak eden de gelsin buyursun canlı izlesin abi.
Aynen. Canlı da izleyebilirsiniz.
Yani hazır çok kuşumuz var elimizde.
Hazırda kuş var. Yarın da kupaya kuş kaldıracak zaten. Kupaları da var kendisinin. Ee, şu an ben şöyle içeriye göstereyim mi abi?
Göster.
O kırk tane kuşları bir gösterelim. Abi kuşu çok. Bayram abinin özellikle beyazları, mavileri, nudileri. Şöyle bakın abi. Bunların hepsini aldım. Şöyle göstereyim. Tabii şu Arap vermeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim abilerim. İnanın kuşlar çok güzel abi. Elli, ayaklı, metrajlı. Bunların hepsi sökük. Hepsi sökük abi. İsteyen diyor ki eke bir sene yatmış gel kaldırayım gör kardeşim diyor. Hele şu. Hele şu abi. Alın da bir izleyin abi. Şunu. Bunu Ahmet abi de izledi. Ben izlemedim gerçi. <clears throat> Evet abiler, gerçekten hazineye geldik. Onu da söyleyeyim. Bunlar akşam yetişebilirsek akşam yayına çıkacak zaten. Evet, kuşlar hepsi uzun metraj ve bol taklalı oynuyor.
Abi İstanbul'da çoğu yerde kuşum uçuyor.
Bu dördü uçmamış.
Yani Hodri meydan bir tanesi beğenmemişse yazsın desin ki Karslı Bayram'ın kuşu oynamıyor diye.
Evet abi.
Çok adama verdim. Çoğu kapıda da uçuyor. Yazsınlar abi. Yazsınlar desinler ki kuşu kabahatlidir. Yazsınlar biz de gidelim abi bakalım kuşumuza neresi kabahatli.
Aynen öyle abi.
Yani boş kuş beslemem abi.
Yani Bayram abi kuşlarına çok güveniyor. Onu da söyleyeyim. Hodri meydan diyor. İçeride bir sene yatmış kuşu bile getir kaldır gör diyor kuşu.
Hayır sana söylüyorum gel yarın kendin götürürüm kaldır izle abi.
Aynen ama
Ha kupa kuşu olmaz belki ama seni de tatmin ettirir yani.
yani kupa kuşu olmaz derken
Yani yatmış bir sene boyunca hemen götürdü uçurtsa.
yani yarın kupaya at diyemeyiz zaten abi, öyle bir şey zaten.
Yani, yani. Ha, kuşlarım zor kuştur. Öyle basit kuş değildir. Ankara kuşları değil bunlar abi. Ha, bunlar meşakkatli kuşlar çok. Yani hele hemen bir haftada on günde söksün hemen altında zevk yapayım yok. Çok meşakkatli, çok zor kuşlardır yani.
Aynen.
Onu söyleyeyim yani.
Ama kolay kolay da kendini bırakmaz, boşaltmazlar hiçbir zaman.
Yani sıkı çok ağır sıktır zaten. Çok ağır sıktır ama kolay kolay da sıkta kalmazlar. Çözülürler. Ha bu kuşları iyi yüksek uçum yaptırıp iyi söktürürlerse bu kuşlardan başka kuş beslemezler abi.
Tamam. Anladım. Tamam abi, şimdi bu dört taneyi hemen kenara alalım. Ötekilerden gösterelim. Evet abiler, e, bunlar da beyazlar. Ya kuşların hepsi birbirine...
Beyazlar altı yedi yaşında abi.
Evet.
Şurada bir sadece bir tane genç beyaz var.
Tamam.
Ayağında kırmızı boncuk var. O iki yaşında. Bir tek dişi var. üç yaşında her türlü abi uçursunlar abi. Çok uzun metreli, çok gürültülü bir kuş abi.
Evet. Evet abi, bunlar da burada uçamayacak olan var mı?
Geçen, geçen seneye kadar da uçurttum ben onu.
Hani şunu uçurma dediğin.
Kuş vereceğim. Şurada sabunu dişim var bir tane abi.
Makaslı bir tane beyaz olacak.
Şu dişi.
Ya uçurtmak istiyorlarsa uçursunlar ama biraz yüksek uçumlu, biraz yani sıkıntılı bir kuştur yani.
Yani sıkıntılı derken ayağını kestiğin tutma şansın yok.
Ha, ha yani biraz yani çok sıkı hiç gevşemiyor o.
Aynen, belli zaten.
Ama uçurtmak isteyenler de uçursun abi.
Evet abi, bunları ha,
Bayram asıl, asıl beyazı o.
Beyazlar aynı abi.
evet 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 evet.
Ha dediğim beyaz o bak.
Ha, abi buyurun.
Garantili uçumu var.
Buyurun abi. Makaslıdır bu. İsteyen makastan çıkarıp uçursun.
Ekeler de kaldırabilirler abi.
E, İsteyen ekeleri de kaldırabilirler.
Ha.
Bunlar da uzun metraj.
Bu uzun metreli abi işte.
Ama Bayram abinin dediği gibi hani kuş eke, bunlar şu an yatmış burada. Doğru mu abi?
üç sene, iki sene, üç senedir uçurtmuyorum.
Uçurtmuyor. Yani bugün aldığın yarın hemen götürüp de bir saat uçuracaksın diye bir kaydı yok tabii. Öyle bir şey zaten yok.
on beş gün antrenman versinler abi.
on beş gün antrenman verin, izleyin abi.
Bunlar da takla nedir?
Ha, bunlar da sekiz dokuz takla ama çok uzun metredir. Ama gürültülü kuştur yani. Öyle kanat ucundan oynamaz.
Eyvallah. Kanada basa basa oynuyor.
Ha, aynen abi. Ben, ben de olmazsa olmaz o ya.
Eyvallah. Öyle olacak abi zaten.
Ha, yani bu şey mi?
Kuş orada zevk veriyor zaten.
Aynen. Benim öyle abi.
Evet abi bunları da alalım. Evet abiler burada da e, şöyle göstereyim. Şu hepsi hazır.
Bunlar hepsi hazır abi.
Şu cicibaş e, iki dakika kaldırdığınız zaman iki dakika taklayı bırakmaz.
Hiç bırakmaz abi.
Buluta kadar gider.
Sana diyorum gel kaldırayım, çek videosunu.
Aynen çekeceğiz.
He.
Ama bugün tabii o geçti.
He.
Öteki kardeşlerinden göreceğiz.
Yani alan adam acele etmesin onu.
Aynen. Abi dediği gibi abimin, Bayram abinin yani şu eşi de şu hangisiydi kardeşi şu mavi.
Yani eşi atmadan en azından. Eşi de var zaten. Ha bak bak şu parlak mavi.
Evet, hem kardeşi hem eşi.
Yumurta kardeşi abi.
Yumurta kardeşi abiler. Şu cicibaş şöyle göstereyim. Evet. Sazlı cicibaş mavinin yumurta kardeşi şu mavi. O havada başlamış.
O, o da üstten üstten bindirmeye başladı.
Ha, üstten üstten bindirmeye başlamış ama bu kardeşi dişi olan
Tüye girdi diye getirdim hemen. O da tam hazır değil. O da yeni yeni atlamaya başladı ama çok uzun metre var.
aynen uzun metraj.
Çok da takla var.
Ve şu şekeri bu nasıl abi?
Biz abi bizim kuşlarımızdan değil o ama bizim kuşlardan üstündür, aşağı değildir abi.
Evet, onu da isteyen uçurabilir.
Tabii ki ama o da o da beş altı yaşında abi.
Ama uçurmayın bence.
Ama bir kaldırsın, izlesinler, görsünler abi.
Evet, beş altı yaşında iner mi sence?
Abi o da onların seyisliği. Yani e, hedefçi bir kuş yani o kuş hiç kolay kolay bir yere atmadı bizde. Çok hedefçi.
Abi inanın çok felaket. Yani şu an
Zaten yavrularında sen diyorum sana kaldırayım izle diyorum.
evet aynen.
Yavrular da var.
Abiler şu an biz inanın videoda konuşurken eksik konuşuyoruz. Niye biliyor musun? Çünkü videoda hani yüz metre dediğin zaman millet diyor yani ya abartmayın filan.
Ya alsın gelsinler kuşları kaldıralım burada abi.
Aynen biz şu an inanın kısa konuşuyoruz yani. Şu miski bu şekerinin eşidir.
Bir de çakmaklı bak. Evet.
Şu miskinin kardeşi şu çakmaklı yumurta kardeşi, bunu çok kişi izlemiş.
Yumurta kardeşi o. İkisini de ikisini de abi.
İkisini de çok kişi izlemiş. Şu dumanlı, benekli dumanlı, benekli kula dişi yanında zaten yan yanalar.
Evet onlar eş.
Onlar eş.
Onların yavrularını da verdim.
Onların yavrularını da aldık. Abim sağ olsun verdi. Abi kuşların hepsi uzun metraj. Yani ben şu an var ya video çekiyorum ama sırf siz görün diye çekiyorum.
Ya benim Facebook'uma girip izleyebilirler zaten.
Facebook'tan aynen Bayram abinin Facebook'una girin bakın. Hepsini görürsünüz. Ki zaten vallahi mükemmel abi ya. Benim çok hoşuma gitti.
Merak etmek isteyen de gelsin kaldırayım izlesinler abi. Fark etmiyor.
Aynen isteyen varsa da izlemek isteyen de gelebilir Bayram abinin yanına.
Yine bir sürü hazır kuş var yani.
Var abi var, kuş çok. Allah'ın izniyle. Evet bunları da alalım abi. Evet abi şimdi bunlar da Bize geliyor.
Kaldır abi.
Evet abi bunlar.
Üç tane yavru var. Hiç uçmamış. Diğerleri hep çoksu teke düşmüş.
Evet. Şu sinek
Çoksu da ufak ufak atlamaya başlamış.
şu sinekli mavi yavru, Nudi yavru.
Ha, şu e, Nuhudi kafa kaldırmaya başladı.
Onun gözü şey yapmış.
Şu ayna kuyruk mesela abi.
Şu ayna kuyruk videonu videonun en başındaki <coughs> kuşların yavrusu bu.
Videoları da var Facebook'ta. Bu miskilerin yavrusu abi. Eşi beyazdı öldü.
Ee, miskilerin aynen.
Bu zaten benim ebe dişi, çakmaklı büyük dişim. Yani çok uzun seneler uçurttuğum bir kuşum benim abi.
Şu sinekli mavi. Onu da zaten bilmeyen yokmuş.
Çok çok insan izledi abi onu.
Aynen. Şu mavi dişi.
Bu mavi dişi burada bir e, geçen sene Orhan Eroğlu'nun M G F'de klasman ikincisi olan kuşla annesi onun babası benim eşleştirdiğim kuşun yavrusu.
Tamam. Şu sarı lacivert boncukluyu isteyen uçursun abi.
Evet uçursun abi. Hazır o.
Bu hazır. Uzun metraj.
Bol taklalı.
Bol taklalı.
üç metrenin altına da çöküyor.
İsteyen bunu uçursun. Bu hazır. Şu ayna kuyruk mavi.
Şu mavi ya bir senedir yatırıyorum. Çok üst düzey oldu. Bunun da videoları var bende.
Evet.
İzleyebilirler abi. O da metrelik.
Facebook'tan bakıp izleyebilirsiniz abi. O da metrajlı.
Çok sesli gürültülü bir kuş abi.
Çok sesli, gürültülü. Şu mavi.
Bunlar abi üstten üstten atlamaya başladılar. Şu maviler.
Şu.
Bir tanesi zaten büyük erkek abi şu.
Evet. Evet. Şu öten mi?
Büyük erkeği içeri atmışsın. Bu o Akbaş'ın kardeşi olan bu. Yumurta kardeşi.
Ha, Akbaş'ın.
He.
Tamam.
Bunlardan üstten üstten bindirmeye başladılar abi. Bu senenin yavruları.
Tamam. Şu sarı kır ne abi?
Bu sarı kır abi doksandan beri ben tek kara kala o kaldı abi.
Ses etme diyor. Abi orijinaldir.
Çok değerli bir kuş abi. Orijinal hiç kan girilmemiş, hiç girilmemiş.
Bu da hazır.
O da hazır.
Bu da hazır.
Ayağını kestiğinden kalkar abi. Uçursun, uçurda da bilirler. Ama yaşı çok.
Metraj ne bunda?
Ha bunun metrajı on metre, on beş metre, yirmi metre ama çok seferli.
Çok sefer yapıyor.
He. Ama sefer çok. Aşırı sefer var.
Vay maşallah. Evet abiler, kuşu fazla anlatmaya gerek yok. Alan zaten kendisi görecek. Ee, zaten yayınımıza Bayram abim de katılacak. <coughs> Abiler gerçek söylüyorum.
Tamam.
Çok iyi kuşlar. Hani alınsın diye söylemiyorum tabii ama gerçek diyorum.
Abi uçursunlar abi. İyisini kötüsünü görsünler.
Uçurun abi.
He.
İyiye hizmet edin abi. Vallahi iyiye hizmet edin. Kuşlar efsane abi.
Merak et, merak edenler de alsın gelsin Gebze'deyim. Ben burada kaldırayım izlesin gözleriyle de görsünler.
Evet duyuyorsunuz abiler.
He.
Bayram abimin dediğini duyuyorsunuz.
Daha yeni getirdim çoksunu. Ama biz uçumu bitiriyoruz şu an yani.
Aynen şu an uçumu bitiriyor.
He abi. Kışa kadar kuş uçurtmayacağız.
Sen al oradan.
Ondan dolayı getirdim yani.
Aynen. Bayram abi teşekkür ederim.
Kümesleri komple boşaltıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın. Bize böyle bir fırsat sunduğun için.
Hayrını gör inşallah.
Abiler e, bunlar büyük ihtimalle bu akşam değil de yarın akşam yayına çıkar. Çünkü bu akşam yetişemeyiz. Hem de kuşlar böyle bir dinlensin.
Kurumuş abi.
Ee, Bayram abim var mı isteğin?
Abim alan hayrını görsün inşallah. Sen de hayrını gör.
Allah razı olsun abim benim. Teşekkür ederim. Ahmet abim bir şey diyor musun?
Ne diyeyim, ben de kefilim yani hayvanlara. İsteyen numarası zaten kesmedi aynı.
Alan iyi kuş alır.
Markayı kesmediği sürece
Evet markaların evet kesmiyoruz.
Allah'ın izniyle arasın. Gelip hemen kuşu alıyoruz. Aldığı paranın iki katını hem Bayram veriyor hem de ben veriyorum.
Aynen abi. Her türlü.
Aynen ben de dahil. Ben de dahil abi.
Yani top toplama kuş değil bunlar. Yıllardan beri emek ettiğim kuşlarım benim.
Evet abiler gerçek söylüyorum, kuşları kalite kalite olmasa Ahmet abi zaten bize getirmez. Bayram abi kümesine sokmaz zaten öyle kuşu.
Abi o kadar kuşlar, bu yani o kadar kuşumu uçurttular.
Sonuçta hakem abi.
Hani desinler bu kuşun senin bu katayı yaptı, oyunu bıraktı yani.
Aynen çoğu yerde uçmuştur abi kuşları. Yani yurt dışı olsun, şehir dışı olsun.
Ya niyetini çıkartacaksın abi. Arasınlar sana söylesinler, bana söylesinler.
Aynen öyle abi. Ayağında markaları var. İsteyen de Bayram abimi arayabilir. Ee, ona göre de konuşabilir.
Kuşları sorabilir abi.
Kuşları sorabilirsiniz abi.
Atarlar bana resimlerini.
Ayağındaki numaradan abi kuş çıkmasın. Heh. Ayağındaki numaradan markanın şeyini söyleyin, numarasını. Zaten Bayram abim size gerekli açıklamayı yapar abiler.
Ha, aynen abi. Aynen abi.
Bilginiz olsun. Abiler yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Saygılar abicim, Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın abiler.